Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu güzellikle <laughs> açtım. Bakın hemen bir paylaşım yapmak istedim. Şöyle zaten de bunlar e, kalmadı. E, kalanları yine hani paylaşırım. Herkese ayrım yaptım. Paskalyalar çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle dolu dolu. Bunların hep ayrımını yapacağım. Parça parça e, öyle e, arkadaşlara koyacağım. Çok da mükemmel açmışlar. Her bir tanesinin üstünde ikişerli üçerli tomurcuğu var. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Şunun mesela üç tane. Şöyle şunun dört tane daha da geliyor. O kadar güzeller ki maşallah barekallah. Bir tane şöyle kırmızı geldi arkadaşlar. Bir tane beyaz geldi ama dışı hafif sarı gibi duruyor. Sonra açınca şöyle bakın bir tanesi açıyor beyaz. Bunu da ayıracağım arkadaşlara ve turuncu geldi. Turuncular şöyle küçük geldi ama arkadaşlar bunlar daha bir şey bulunmuyor. Böyle bazı renkleri. Bunu da ayıracağım. Sadece bunda da üç kök vardı. üç arkadaşa ayıracağım zannedersem turuncudan. İsteğe bağlı getirtebilirim arkadaşlar. İstiyorsanız e, tekrar gelir. Önden ön sipariş verirsiniz. Ya da gelince tekrar bana yazarsınız. İnanın e, zor bulunuyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Ben de bayıldım. Şöyle sardunyalarım geldi. Bakın şöyle e, yaprakları desenli olan özel türlerden. Şu da rengi çok güzel bir fuşya rengi var. Harika. Bir adet daha var arkadaşlar. Onu da göstereyim de. Ee, şöyle. İnanın e, odayı açtım. E, odada hemen bir çekim almak istedim. Çünkü arkadan herkes yazmaya başlayınca şöyle mecburen bakın arkadaşlar şöyle tek kök saksılı ve şöyle bir e, sanki bu da gül sardunya gibi. O kadar parlıyor ki şu an gözükmüyor. Katmerli gibi sanki gül sardunyaya da benziyor, bilmiyorum. Olabilirdi, olmayabilirdi ama çok güzel yapraklarının kokusu var arkadaşlar ve desenli şöyle. Bunlar özel türler biliyorsunuz. Daha da özelleri var. Bunlar iki yüz T L arkadaşlar. iki adetti.
Akşama yazan olursa birazdan ayıracağım. Şöyle iki adet bayağı da büyük. Eğer çelik isterseniz çelik de verebilme e, imkanım var. Olanlardan fazla çeliği yok ama ben bütün satılsın istiyorum onları. Onlar bütün satılırsa daha güzel olur. Böylece kargolarım şöyle de tomurcukları üstünde zaten. Evet, şimdi ben bunları bir ayırayım. Akşam çekiyorum arkadaşlar. Ee, diğer bir e, yarısını işte gündüz gelecek olan bitkilerle inşallah çekebilirsem onlarla da çekeceğim. Ee, bunları mecbur çekmek zorundaydım. E, çünkü çok işim var, ayrım yapıyorum. Zaten de e, hemen hemen kalmadı gibi bir şey. Herkes her renginden alınca bitti arkadaşlar. İnşallah bir daha getirtirebilirim. Şu turuncu da çok güzeldi gerçekten ve küçüktü. Ve de pahalı arkadaşlar. Bak şunların boyutuyla bunun boyutu bir değil. Ama işte o da o renk bulunmadığı için aynı fiyattan veriyorlar mecburen. Biz de isteyenler için böyle getirtiyoruz. Evet, e, diğer gelen çiçeklerimle devam ederiz arkadaşlar. <laughs> Ben bunları bir ayırayım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar artık buradan <laughs> devam edeceğiz. Benim e, diğer bir kargom geldi. Bugün iki tane daha gelecek ama onları akşam açacağım arkadaşlar. E, sukulentler ve ayrıca özel dikenler taçları gelecek. E, onları da e, yani ön siparişle zaten ayrılmıştı. Kalanlar olursa yine paylaşırım. E, videoda çekeceğim tabii ki. Onun için e, videolarımı sık takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer siparişleriniz olursa da e, bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar tekrar kırmızı dikenler tacım geldi. Şöyle göstereyim. Bu da bayağı dallı budaklı, isteyenler varsa büyük saksıda kocaman bir saksı boyutumuz var. Şöyle bu iki yüz T L'den arkadaşlar satışta. Şöyle dikenler taçlarım da var arkadaşlar. Şunları da göstereyim. Şöyle bunlar da iki yüz T L'den satışta, büyük saksılı, bayağı dolu dolu büyükler. Şunun çiçeği fazla, şunun çiçeği biraz az ama bunun altı çok dallı. <clears throat> iki yüz T L'den bunlardan isteyenler de varsa ulaşabilir arkadaşlar. Çok da güzeller. Şöyle aglonemam var. Bu da şöyle yaprağı hasarlı, isteyen varsa düşük fiyatta yedi yüz T L'den satışta arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Ee, şunlar geldi arkadaşlar, küpeliler. Şu beyazdan gelmemiş maalesef. Bunun e, ön siparişini almıştım ama kendisine de söyleyeceğim. Dışı beyaz, içi morludan gelmemiş.
Ee, dışı pembe içi morlu olanlardan var. Şöyle bakın. Genelde şöyle olanlardan var. Bir de e, şunlardan gelmiş arkadaşlar. Şöyle şunlardan, dışı pembe içi beyaz olandan gelmiş küpelilerin. E, zaten şunlar ayrıldı. Bir on beş yirmi tanesi daha ayrıldı. Orada birkaç kişi daha istemişti. Onu da listeye bakıp ayıracağım. Kendilerine fotoğraf atacağım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çiçekli bitkilerinizi hemen kargo ile çıkartacağım. Çünkü çiçekleri geçiyor. Sonra da çiçeksiz geldi e, deniliyor. Bir arkadaş yazmış da. E, çiçeksiz gel. Arkadaşlar bunlar yapay çiçek değil biliyorsunuz. Bir on beş yirmi gün bekleyince zaten bunların çiçekleri geçiyor. Yeniden tomurcuklanıyor. E, yapay çiçek zannedenler var galiba. Yapay çiçek değil arkadaşlar. Bu canlı çiçek. Canlı çiçek olduğu için dediğim gibi hemen çiçekli bitkilerinizin kargosunu çıkartmak istiyorum arkadaşlar, bekletmeden. Ee, Ceylan gözlerim geldi. Şöyle ceylan gözlerinden de isteyenler vardı. Onları da inşallah şöyle paylaşayım. Bakın arkadaşlar çok güzel, çok muhteşem. Kenarı böyle beyaz e, biyeli, ortası da böyle e, açıktan koyuya giden bir e, fuşya patlıcan moru mu desem, fuşya mı desem siyahlaşıyor. İçine doğru girdikçe siyahlaşıyor. Çok güzel. İki adet açandan gelmiş. Muhtemelen diğerleri de bu renkte açacaktır. Şöyle tahmini olarak bakın şöyle beyaz geldi mi? Bu renk bir de şöyle siyahlı gelmiş. O da muhtemelen şundan bakın. Şöyle belli oluyor zaten. Bakın. Tomurcukta açacaklar arkadaşlar. Bunlar seksen T L'den satışta. Ceylan gözleri köklü arkadaşlar bunlar. Köksüz değil. Çelik alınmış, köklendirilmiş beş buçukluk saksıda seksen T L arkadaşlar. Küpelilerimiz elli T L idi. Ceylan gözlerimiz seksen T L idi. Levisyaları sadece istek üzerine getirttirdim. İki kişi aldı. Bunlar bitti arkadaşlar. Satışta yok. Devamı da büyük bir ihtimal e, gelmez diye düşünüyorum. <laughs> Yani isteyenler varsa bilmiyorum. Kesin isteyenlere getirtiyorum. Şöyle gardanyalarım var. Bunlar da tam bir tomurcukta arkadaşlar. Şöyle boylu. Alttan da yeni yeni filizler gelmeye başlamış. Bunlar da aynı fiyat seksen T L. Şöyle gardenyalar çok güzel. Mis kokuludur bunlar. Bunlardan da ayırmış olduklarım vardı zaten. Ee, kaç adet gelmiş orada? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet gelmiş arkadaşlar. Zaten Onlar da muhtemelen ayırınca biter diye düşünüyorum. Tekrar sipariş vermek isteyenler varsa ön siparişle bana yazabilir. Hemen bunların da bu hafta ziraidonlar geçince kargolarını çıkartacağım. Ee, şeyler ayrıldı arkadaşlar. Ee, paskalyalar bitti. Sadece e, bir tane mi var, iki tane mi var? Onları da e, gösteririm inşallah ama bugün vaktim yok çünkü e, odayı hazırladım. E, bunları açtım. Bunların ayrımını yapacağım. E, akşam tekrar iki paket daha e, kargo açacağım arkadaşlar. İnanın çok yoğunum. Bazı arkadaşlarınız arıyor, konuşmak istiyor ama e, inanın vaktim yok arkadaşlar. Yani ben uzun uzun sohbet yapamıyorum. E, lütfen bana e, WhatsApp'tan e, yazın. E, beğendiklerinizi atın. Ben size zaten dönüş yapıyorum fırsat buldukça. E, sukulent e, ayırtan arkadaşlarımız vardı. Onları da ayıracağım. Onları da ayırdıktan sonra herkesin toplu fotoğrafını atacağım ayırdığım çiçeklerin. E, sonra da e, ücretlerini aldıktan sonra çiçeklerini göndereceğim. Bakın pazar gününe kadar zaten seçimler olacak. E, son iki kargom daha gelecek. O kargolarımla beraber isteyenlerin çiçeklerini ayırıp e, haftanın başından itibaren de kargoya çıkartmaya başlayacağım arkadaşlar. Şu küpeliler çok güzel. Harikalar ya. Harikalar. Ama şuna çok üzüldüm. Tabii ki aldığım yere söyledim. Arkadaşlar bundan sonra daha güzel paket yapacak. Bu çok güzel bir bitki. İthal olan bir bitki. İthal geliyor bu. Bundan sonra hasarsız geleceğine eminim. Yani e, kendi satıcı arkadaşla görüştüm. E, dedi tamam Elvan Hanım dedi. Bundan sonra ben kendim paketlerim. Elemanı paketlemiş arkadaşlar. Elemanı paketleyince böyle olabiliyor. Çünkü aglonemalar e, pahalı bitkiler arkadaşlar. Yani biz bunda fazla bir kar e, koymuyoruz ve e, böyle büyük bitkilerin kargosu da yüksek bedelli geliyor. Onun için bize hani gelişi bile pahalı oluyor, ol, olabiliyor. Onun için e, isteyenler varsa e, bunu dediğim gibi yedi yüz T L'den verebilirim arkadaşlar. Şöyle şunlardan da isteyenlere ayıracağım. Ondan sonra koyacağım arkadaşlar. E, şimdilik videom bu kadar olsun. Video yüklemede de sıkıntı yaşıyorum. E, ondan sonra çiçek ayrımını yapıp e, çiçek dostlarla haberleşeceğim. Evet, tekrar söylüyorum, benle e, alışveriş yapmak isteyenler WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirler arkadaşlar. WhatsApp numaramı yazıyorum. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, ben kargo yapmaya başladım ama şu güzellikleri size de göstermek istedim. Kargolarken nasıl kargoladığımı da görmenizi istiyorum. Belki hiç benden kargo almamış olanlarınız, tereddüt ediyor olanlarınız olabilir. Arkadaşlar böyle olanları böyle altlarına pamuk koyup paketliyorum. Ya da böyle peçeteye sarıyorum. Güzelce paket yapıp gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle de e, salon bitkilerinize bakın. Şu şekilde şunu çıkartacağım. Tekrar yerleştireyim. Salon bitkilerinizde böyle kartonlara sarıyorum. Bakın. Hiçbir zarar görmeden e, gelebiliyor. Böyle de bu güzellikleri ekledim. Bir bakar mısınız şunların tombişliğine? Bunlar Ellan arkadaşlar. Ellanlar daha böyle tombul tombul, daha büyük ve iri yapraklı oluyorlar. E, Mendoza değil. Mendoza ile karıştırılmasın. Şöyle göstereceğim. Bakın bebeği de üstünde. Şöyle mesela bu da çok e, bebekli demiştim size, saksıda belli olmuyor diye ama şöyle çıkartayım. Şöyle kocaman bir bebeği var. Yanında da küçük bebekleri var. Ve alttan da bebekler geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Netlemedi. Alttan da bebeklerimiz var. Fazla da hani şey yapmak istemiyorum. Çünkü hassas türler. E, Mendoza hele daha daha hassas ama e, yani her e, şeyinden bebek verebiliyor arkadaşlar. Bakın şu türler muhteşem. Bugün de böyle e, gidecek türleri çekeyim istedim. Şöyle bir kabarcıklı türümüz var bakın. Çok güzel, çok hoş. Şöyle roliverigatamız vardı büyük. Kocaman, en büyükleriydi. Şöyle pembiş kızımız vardı. Bu da pembeleşecek daha da. Şu da çok güzel bir tür ve yaprak koydum. Böyle kargomuzu bitirdim arkadaşlar. İnşallah e, gittiği yere mutluluk, huzur götürsün. Sağlıcakla e, büyütsün Filiz ablam. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın muhteşem arkadaşlar. Muhteşem yani, muhteşem ötesi. Işığı da açmadım ama bir tık karanlık düşüyor olabilir. E, çok güzel. Evet, bugün de bu kargolarımızı bir çekmek istedim. Bu güzellikleri görün istedim sizde. İnşallah e, diğer türleri de göstermeye devam edeceğim. Evet, bu güzellikleri de paketledik arkadaşlar. Yola çıkmaya hazırlar. Her biri de muhteşem güzeller. Bakın şunu tamamen kapatmadım. Görün istedim sizde. Şöyle bu pembe jelilerden almak istiyorsanız form harika biliyorsunuz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aglonemasını da burada kartona sardım. Tam bir korunaklı. Üstüne de tekrar kapatacağım arkadaşlar. Güzel bir e, paketleme ile e, sağlıcakla Fatma Hanım'ın eline ulaşacak. Güzel günlerde büyüsün, sağlıcakla büyüsün inşallah. Çok güzel seçimler yaptı.
E, hepsi de birbirinden güzel. Dediğim gibi sipariş vermek isteyenler bana WhatsApp yoluyla ulaşabilir. Anlaşmalı, yurt içi kargo anlaşmalı e, gönderiyorum bütün kargolarımı arkadaşlar. Şöyle güvenle alışveriş yapabileceğiniz hem iç mekan hem dış mekan hem salon bitkileri e, alabileceğiniz bir sitedesiniz. Abone değilseniz abone olmanızı istiyorum tabii ki. Aboneliklerim ücretsizdir arkadaşlar. Hepinizi e, Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.